Merhaba. Geçtiğimiz hafta Merkez Bankası politika faizini beklentilere paralel şekilde yüzde on yedide sabit tuttu. Banka para politikasındaki sıkı duruşun fiyat istikrarı ve enflasyonda kalıcı düşüş sağlanana dek uzun bir müddet korunacağını belirterek şahin bir mesaj verdi. Merkez Bankası geçtiğimiz yılın son iki toplantısında yaptığı altı yüz yetmiş beş baz puanlık sıkılaşmanın krediler ve iç talep üzerindeki sınırlayıcı etkilerinin daha belirgin hale gelmesini beklediğini vurguladı. TÜİK Tüketici Güven Endeksi Ocak ayında aylık yüzde dört artarak seksen üç virgül üç seviyesinde oluştu. Hazine Ocak ayında yirmi dört virgül dört milyar T L'lik iç borçlanma yaptı. Bu yıl için on milyar dolarlık dış borçlanma hedefi bulunan Hazine, geçen hafta gerçekleştirdiği iki Eurobond ihracı ile toplam üç buçuk milyar dolar borçlandı. İhraçlara on beş milyar dolarlık tarihi rekor seviyede talep geldi. Kredi Derecelendirme Kuruluşu S and P, Türkiye'nin kredi notunu yatırım yapılabilir seviyenin dört kademe altında teyit ederken ekonominin toparlanmayı sürdüreceğini ve enflasyonun daha ılımlı bir seviyede oluşacağını tahmin etti. on beş Ocak haftasında yurt içi yerleşiklerin altın dahil döviz talebi kur etkisinden arındırılmış olarak sıfır virgül altı milyar dolar arttı. Yabancıların T L varlıklara ilgisi on beş Ocak'ta da sürdü ve hisse senedi, tahvil ve Eurobond kanalıyla toplam sıfır virgül dört milyar dolar giriş oldu. Geçtiğimiz hafta toplantısı olan Avrupa Merkez Bankası ve Japonya Merkez Bankası beklentilerle uyumlu olarak para politikalarında değişiklik yapmadı. Japonya Merkez Bankası'nın geçtiğimiz yılın Aralık ayında başlattığı para politikası araçlarının etkinliğine dair gözden geçirmesi Mart toplantısında kamuoyu ile paylaşılacak. Yıllık TÜFE enflasyonu iki bin yirmi yılını Japonya'da eksi yüzde bir virgül ikide, Euro bölgesinde eksi yüzde sıfır virgül üç seviyesinde sonlandırdı. Çin ekonomisi iki bin yirmi yılında yıllık olarak yüzde iki virgül üç büyüdü ve Covid on dokuz krizinin yaşandığı senede pozitif büyüme kaydetmeyi başaran tek büyük ekonomi oldu. Ocak ayına dair öncü P M I yani satın alma yöneticileri endeksi verileri ise iktisadi faaliyette yavaşlama sinyali verdi. Euro bölgesi ve Japonya'da daralma bölgesinde bulunan bileşik P M I Ocak ayında gerilerken A B D'de yükseldi ve büyüme bölgesinde kalmayı sürdürdü. A B D'de Biden resmi olarak göreve başladı. Geçtiğimiz hafta Türk lirası dolar karşısında yüzde sıfır virgül altı değer kazandı ve dolar T L yedi kırk ikiden kapandı. iki yıllık tahvil faizi haftalık altı baz puan düşerek yüzde on dört virgül yetmiş, on yıllık tahvil faizi on dört baz puan düşerek yüzde on üç virgül yirmi dokuz oldu. BIST yüz endeksi haftalık yüzde bir virgül iki yükselerek bin beş yüz kırk ikiden kapandı. A B D'de on yıllık tahvil faizi haftalık sıfır virgül altı baz puan düşerek yüzde bir virgül sıfır dokuza indi. Euro dolar paritesi haftalık yüzde sıfır virgül sekiz yükselerek bir yirmi iki oldu. S and P beş yüz haftalık yüzde bir virgül dokuz yükselerek üç bin sekiz yüz kırk birden kapandı.
S and P hafta içinde A B D'de yönetim değişikliği ve güçlü mali teşvik beklentileriyle tarihi rekorunu kırdı. Bu hafta yurt içinde en önemli gündem maddesi Perşembe günkü enflasyon raporu olurken Merkez Bankası'nın enflasyonun izlemesini öngördüğü patika ve yıl sonu enflasyon tahmini raporun odak noktalarından olacak. Sanayi sektörü için önemli birer gösterge olan reel kesim güven endeksi ve kapasite kullanım oranı da açıklanacak. Ayrıca TÜİK Aralık ayı dış ticaret istatistiklerini açıklayacak. Öncü verilere göre Aralık ayında dış ticaret açığının yıllık sıfır virgül bir milyar dolar azalarak dört virgül altı milyar dolar olması bekleniyor. Son olarak hazinenin değişim ihaleleri de piyasada takip edilecek. Ekonomi ve hukuk alanlarındaki reform taslağının Cumhurbaşkanı'na sunulduğu basında yer alırken önümüzdeki haftalarda paketin açıklanması bekleniyor. Yurt dışında ise Fed'in toplantısı önemli olacak. Beklenti faizlerin ve varlık alımlarıyla ilgili ileriye dönük yönlendirmenin değişmemesi yönünde. A B D'de açıklanacak diğer veriler dayanıklı mal siparişleri, çekirdek P C E enflasyonu ve iki bin yirmi yılı son çeyrek büyümesi olacak. iki bin yirmi yılının üçüncü çeyreğinde yıllık yüzde iki virgül sekiz daralan A B D'nin dördüncü çeyrekte yüzde iki virgül dört küçülmesi bekleniyor. Bizi dinlediğiniz için teşekkür eder, iyi haftalar dileriz.